Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım zorlaştırma, kolaylaştır. Allah'ım hayırlısıyla tamamını erdir. Değerli gönüldaşlarım, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah Azze ve Celle iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle sizi değer üreten kullardan eylesin. Değerli gönüldaşlarım, bir amcamız vardı. Böyle nasıl biliyor musunuz? Gönül zengini bir adamdı. Vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Hakikaten böyle gönül zengini bir adamdı. Ben ona gıpta ile bakardım. Böyle ben onu yani çok severdim. Benim bir şeyim değil yani. Babam değil, abim değil, bir şeyim değil ama onun o gönül zenginliği var ya, o kadar hoşuma giderdi ki ve çok da zengin bir adam. Ayrıca gönül de zengin. Yani hem gönül zenginliği hem mal mülk zenginliği olan insan azdır. Bazıları vardır aşırı derecede cimridir. Zengindir ama cimridir. Gönül insanı olamaz. Bazısı da vardır fakirdir, sadece gönlü zengindir. Her ikisinin de aynı vücutta olması zordur. İşte öyle bir amcaydı bu. Neyse. Bir gün değerli gönüldaşlarım yanına gittim. Dedim ki amca, buyur dedi evlat. Mehmet Hoca dedi buyur. Seni severim dedi. Sen de beni seversin. Gel dedi buyur hele. Neyse beni davet etti. Biz de girdik içeriye. İşte selam, hoş, beş muhabbetten sonra dedim ki ona, amca bana senin bu işleri nasıl başardığının formülü lazım dedim. Yani bir yanda mal mülk zenginliğin var. Çok ciddi yardımlar yapıyorsun vakıflara, derneklere vesairelere. Diğer yanda da bir gönül zenginliğin var. Yani mala, mülke, çoluğa, çocuğa, aileye, çoluğa, çocuğa değer vermiyorsun. Evet aileni çok seviyorsun, torunlarını, evlatlarını çok seviyorsun ama bir gönül zenginliği, dünyaya bağlanmışlığın yok. Yani bu kadar mal mülk zenginliği, diğer yandan da işte böyle bir gönül zenginliği var, dünyaya bağlanmamışsın. Nasıl oluyor dedim bu iş, nasıl başarıyorsun? Hani ya meşhur bir hikayedir. İmam-ı Azam'a gelip diyor, büyük ticaretçi bu arada İmam-ı Azam. Gelip diyorlar ki ey imam, denizde gemin battı. Şöyle duruyor.
Hamdolsun diyor. Sonra aradan bir iki gün sonra gelip diyorlar ki ey imam diyorlar, senin batan gemi sana ait değilmiş. Şöyle duruyor. Hamdolsun diyor. Ya diyorlar ki sen niye böyle yaptın? Diyor ki siz bana gelip bir kara haber verdiniz. Dediniz ki gemim batmış. Veren Allah'tı, aldı. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Az sonra geldiniz birkaç gün sonra dediniz ki ya o gemi senin değilmiş, başkasınınmış, senin gemin hayatta. Geliyor. İyi de bir ticaret yapmış, para kazanmış, geliyor dedin. Zaten Allah veriyordu. Hamdolsun dedim diyor. Ha, bunu anlattı bana. Sonra dedi ki bak evlat dedi. Bana evlat diye hitap ederdi. Ama bana da saygı duyardı ha. Çocukları arasında böyle benim tarzımda okuyan yok. Ama çocuklar çok okumuş. Kimisi makine mühendisi bilmem ne. Bir sürü okumuşlar yani. Allah onlardan da razı olsun. Herkes hacı, hoca olacak diye bir kayda kural yok. O da ayrı bir konu. Allah imanlı insan olmamızı emrediyor. Hoca olmamızı istemiyor. Yani illa herkes hoca olacak diye bir kayda kural yok, istemiyor. Biraz yanlış bir cümle de. Herkesin hoca olmak gibi bir şey yok. Allah öyle bir emir vermiyor ama herkes imanlı olacak diye emir veriyor. İmanlı fırın, imanlı sağlıkçı, imanlı ticaretçi, imanlı şoför, imanlı işte gözlükçü, imanlı. Hayatın her alanında imanlı insan istiyor. Heh. Şimdi bu amcaya dedim ki ya sen dedim şimdi sen dedim bu malı mülkü nasıl kazandın? Bir. İkincisi bu gönül zenginliği nasıl var sende? Bu kadar mal mülk var. Gönül zenginliği nasıl oluyorsun? Değerli gönüldaşlarım, bam teli bir soru soruyorum ona. Çünkü yani zenginliği olan insanın gönül zengini olması çok zor bir şeydir. Bu zor bir şeyi başarıyor bu amcamız. Neyse. Evlat dedi bak. Mal mülk çok güzel bir şey. İnsanın böyle ruhunu okşayan bir şey. Böyle insana güven veren bir şey. Düşünebiliyor musun nereye? Şuradaki işte bu sokağın başına, öbür sokağın başına kadarki binalar benim. İşte garajda var 20 tane araba. İşte şurada gördüğün işte 70-80 tane dükkan var ya işte tanesi 10 milyon 20 milyon neyse. Onların hepsi benim kirada. İşte aylık 3 milyon 5 milyon kira geliri var. Dedi bunlar çok güzel şeyler. İnsanı böyle ruhunu okşayan, insanın böyle kibrini okşayan şeyler, gururunu okşayan şeyler. Bunlar çok güzel şeyler. Ama dedi diğer taraftan da bunların bir geçiciliği var. Bunlar benden önce yoktu. Yani bizim böyle bir mal varlığımız yoktu. Babamdan kalan sadece şuradaki birkaç tane bina. Ben üzerine koydum bunlar. Babam benim zamanımda yoktu bunlar. Benden sonra var oldu. Demek ki bunlar aslında Allah'ın, benim değil. Bugün ben bekçisiyim, yarın bir başkası olacak. Yarın belki deprem olacak, hiçbiri olmayacak dedi.
Peki dedim, bunu beynine sen nasıl sokuyorsun? Yani bir yanda zenginliği üzerine zenginlik katıyorsun. Diğer yandan da gönül zengini oluyorsun. Nasıl oluyor bu? Evlat dedi ya, sen şu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle yapardı. Böyle peygamberimizin adı geçince var ya, hemen böyle bir mahzunlaşır. Şöyle bir elini koyar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed derdi. Arkasından da Allah Resulü'nün şöyle bir duası vardır. Allah'ım lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Ne kadar muhteşem bir dua değil mi? Değerli gönüldaşlarım. Allah'ım lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Amin. Ne kadar değerli bir dua değil mi? Değerli gönüldaşlarım. Bir daha okuyalım. Çok hoşuma gitti. Allah'ım lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Dedi ki Mehmet Hoca, işte ben bunu her duamda, 5 vakit namazın arkasında her duamda bunu söylerim. Ve bunun gereğini de yerine getiririm. Ben insanlardan bir şey istemem. Allah'ım lütfundan bana rızık ver derim. Ve rızkın her şey, bütün rızıkların sahibi sen olduğun için bizi rızkınla mahrum etme derim. Rızkı veren sen olduğun için rızkın az ya da çok verileceğine de sen karar verdiğin için bize verdiğin rızkı çoğalt, bereketli kıl derim. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır. Yani sen neyi güzel görüyorsan kalbimizi ona meylettir. Mananın yüceliğine bakar mısın bir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın duasındaki mananın nasıl arşı delip geçtiğini farkında mısınız değerli gönüldaşlarım? Ve bizi gönül zengini eyle. Yani biz fakirlerin en fakiri sana nasıl dua ediyorsa, seni nasıl tesbih ediyorsa bizi de onlardan eyle. Ne kadar değerli bir dua. Bir yanda koca bir mal varlığını veriyor Allah. Allah'tan istiyoruz. Diğer yandan da Allah Azze ve Celle'nin o mal varlığına karşı takvayı istiyoruz. Bu çok değerli bir şey değerli gönüldaşlarım. Bu çok değerli bir şey. Çok önemli bir şey. Onun için Allah'ım lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Bu çok değerli ve önemli bir dua. Allah Azze ve Celle böyle dua eden herkese muhakkak ve muhakkak vakti saati gelende hem büyük mal varlığı hem de zühd ve takvayı verir o insana. Gelin hep birlikte biz de böyle olanlardan olalım. Gelin hep birlikte bu duaya hep beraberce gönülden, yürekten bu duayı yaparak, bu duanın ehemmiyetine vararak amin diyelim. Hep birlikte değerli gönüldaşlarım. Allah'ım lütfundan bize rızık ver. Bizi rızkından mahrum etme. Bize verdiğin rızıkları bizim için bereketli yap. Katında bulunan nimetlere rağbetimizi artır ve bizi gönül zengini eyle. Amin. Taha ve Yasin. Kalın sağlıcakla. Bizi de dualarınızda ve muhabbetinizde unutmayın. YouTube kanalımıza üye olmayı ve bu güzel videoları başkalarıyla paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.